Hepinize merhabalar. Bugün iki negatif sayıyı çarptığımızda neden pozitif bir sayı veriyor? Onun kanıtını anlatmak istiyorum. Öncelikle bilmemiz gereken tek bir matematiksel işlem var. O da bir harf ya da bir sayı diyelim. Sayının s'sini yazıyorum buraya bilmiyorlar. Bir sayıdan kendisini çıkarttığımızda sıfıra eşit olması gerektiğini artık herkes biliyordur. İlkokuldan beri anlatılan bir bilgi. Bu bilgi kenarda dursun. Ve asıl konumuza geçelim. İki negatif sayı yazmak istiyorum. Basit olması amacıyla eksi 1 çarpı eksi 1 yazacağım. Bunun artı 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Ama neden artı 1'e eşit? Hemen onu anlatmak istiyorum. Öncelikle bir sayıdan bir sayıyı çıkarttığımızda sıfıra eşitti. Ben bu denklemden devam edeceğim. Ama şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Sayı kesinlikle sıfıra eşit olmayacak. Bunu daha sonra neden yazdığımı anlayacaksınız. Peki ben bunu şu şekilde yazabilir miydim? Negatif bir sayıyı yine kendisi gibi olan başka bir negatif sayıyla çıkarttığımda yine sıfıra eşit olacak. Bu iki denklem cebimizde kalsın. Şimdi yapacağımız işlemse sadece bunu devam ettirmek. Hemen şurayı sileyim. Bir sayıdan bir sayıyı çıkarttığımızda sıfıra eşit oluyordu. Aynı şekilde negatif bir sayıdan yine kendisi gibi negatif bir sayıyı çıkarttığımızda yine negatif oluyordu. Demin anlatmıştım. Ve dolayısıyla sıfıra eşit oluyordu. Pardon. Demin yanlış söyledim galiba. Negatif bir sayıdan yine kendisi gibi negatif olan bir sayıyı çıkarttığımızda yine sıfıra eşit. İki taraf da sıfıra eşit oluyor. Dolayısıyla birbirlerine de eşit olmak zorundadır. Ben şimdi kanıtımın gereği iki tarafa da artı kendilerine eklemek istiyorum. Yani artı s ekleyeceğim. Ve işlemim şöyle olmuş olacak. Artı s. İki tarafı da eklemeliyim ki işlemimin iki tarafı da eşit olsun. S artı S. Tamamdır. Şimdi bunu düzenleyelim. Bunu düzenlersek yani şu şekilde düzenleyeceğim. S eksi S parantez attım artı S. Yani şurayı sadece şurayı paranteze aldım. Yaptığım işlem bu. Eşittir. Burada da şunla şunu paranteze alacağım. Yani S eksi S eksi eksi S oldu bu taraf. S eksi S, yani bir sayıdan bir sayıyı çıkarttığımızda sıfıra eşit olduğunu demin anlatmıştım. O zaman bu kısım sıfıra eşit. Bu kısım da sıfıra eşit olacak. O zaman S eşittir eksi eksi S oldu.
Eksi eksi s'yi aradaki işlemler çarpma olduğu için şu şekilde de yazabilirim. S eksi 1 eksi 1 çarpı s şeklinde de yazabilirim. Arada çarpılar var. S'leri sadeleştirdim ve 1 eşittir eksi 1 çarpı eksi 1 oldu. Gördüğünüz gibi kanıtımızı gayet kolay bir şekilde yaptık. Sadece birlerle değil, herhangi bir sayıyla yapsaydık her zaman aynı sonucu verecektir. Sadece katsayılarda işte eksi 1 yerine eksi 2 eksi 2 olurdu mesela. Bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.